Dostlar merhaba. Hoş geldiniz. Ben Eyüp Hoca. Kıymetli dostlarım, bir soru bir teknik köşemizde yine güzel bir soru çözüp tekniklerimizi size aktaracağım. Haydi dilerseniz hemen başlayalım. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Evet, öğretici metinler verilmiş dostlarım. Bir bakalım. Yazarın düşüncelerini kabul ettirme gibi bir amacının olmadığı, kendi kendisiyle konuşuyormuş gibi yazdığı yazılardır. Edebiyatımızda Ahmet Haşim, Ahmet Hamdi Tanpınar, Nurullah Ataç bu türün en güzel örneklerini vermiştir. Evet, bize ben merkezli bir yazı lazım. O da nerededir dostlar? Deneme, denemen dedik. Men, benim özüm yaxşıdır. Men merkezli, ben merkezli yazılar denemelerdir. Kendisiyle konuşuyormuş gibi. Hocam söyleşi olamaz mı? Hayır, söyleşi de karşılıklı konuşuyormuş gibi. Yani karşısında biri varmış gibi olması lazım. Geçtim. Fıkra güncel konularda yazılır dostlarım. Siyasi yazılardır çoğunlukla. Ülkeyi ilgilendiren güncel sorunlarla ilgili yazılır. Eleştiri neydi? Bir eserin iyi ve kötü yönlerini bir araya koyan bir yazı türüydü. Makale kanıtlamaya dayalı yazılardı. Kanıtın K'sı bakın burada. Anlatılanların kanıtlanmaya dayalı yazıldığı yazılar. Burada kabul ettirme gibi bir amacımız yoktu. Zaten makaleyi buradan eledik. Bize men merkezli bir yazı lazımdı. Denemeyi işaretlememiz gerekiyordu. Ahmet Haşim biliyorsunuz ilk örnekleri vermiştir denemeyle ilgili. Gurabahane-i Laklakan bize göre ilk örnekler olarak kabul edilir. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Beş Şehir adlı eseri deneme türünde oldukça önemli bir eserdir. Nurullah Ataç'ın Günlerin Getirdiği, Suud Kemal Yetkin'in Günlerin Götürdüğü adlı eserleri de yine deneme türünde önemli eserlerdir. Bir soru çözdük, bir sürü şey öğrendik. Kendinize iyi bakın dostlarım. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.